Biyomuna doğduk ve hemen ağaç kırarak başlayalım. Şöyle bir 5 tane yeter. Şunlar kırmaya üşendim arkadaşlar. Bir tane kazma ve balta bize şimdilik yeter. Arkadaşlar dağ kimi bir yer bulursak demir falan bulabiliriz bayağı bir. Böyle bir şirin şeyler buldum burada. Şunların tatlılığına bakın. Ama şimdilik almayacağım onları. Evet, şöyle bir maden bulduk. Dikkatli inelim, canımız çok gitmesin. Evet, 18 tane taş bulduk. O evet, dediğim yere vardık. Burada biz demir ve zümrüt bulabiliriz. Evet, bulduğum kömürleri topladık. Bakalım, aha zümrüt var. Demir bulalım. O buzlar diyarına geldik. Karda canımız niye gitti? Yarım kalpte arkadaşlar. Ölebilirik. Şuradan çalışma masası. Hemen bir ocak yapalım. Evet, şu iki tane yiyelim, canımız olsun. Evet arkadaşlar, tekne yaptığımıza göre buralardan gidebiliriz. Hem de çok eğlenceli. Şuna baksanıza ya. Evet arkadaşlar, bu lanet olası biyomdan uzaklaşıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.